Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber My Summer Car araba toplama yapacağız.
Yapacağım.
Ee, ben hesap açtım. Her şeyi bitirdim. Motor da yani o kadar ama takmadım.
Biraz zor.
Onun için abimi bekliyorum.
Ayarlarıyla falan beraber tek
Bugün detaylı toplama yapıyoruz arkadaşlar arabayı. Geri kalan yerden tabii ki de.
yapmak olarak geçiyor. Böyle bir şey olmasa benim için uçak geçiyorsunuz belki
Sıfırdan değil. Yağmur yağmazsın ama ya.
Şöyle geçmezse ben açılması arkadaşlar arkadaşlar
Abi hızlı ol abi.
yeni başlayanlar vardır. Burada satılıyor. Ee, tabii
Ee, şöyle motorumuzu yapalım.
mouse sürekli yukarı yukarı değil, yukarı aşağı yukarı aşağı yaparak aynı yerde sıkmanızı sağlıyor. Yani görüyorsunuz gibi bir şey.
Açalım. Kapat.
Ben bu sefer arabayı satacağım.
Şurayı aç. Gördüğünüz gibi ben en son radyatörü bitiriyordum.
Neyse bir şeyimiz yok. Şimdi bunu açtık.
Abi sıçarım şimdi radyatörüne.
Dört tane vida var.
Boş ver. Sonra yaparız arkadaşlar.
Dört tane şöyle bakalım.
Sök abisi.
Aynen, birincisi burada. Burada. Burada dördüncüsü aynı.
Şunun sesini biraz kıstım. Tamam. Şimdi şu parçamızı güzelce söktük mü? Söktük. Ne, şimdi şu şurada kalsın abi. Şunları takalım. Şurada bir tane çentik var, oraya takacağız arkadaşlar. Nerede o çentik? Aa, gözüküyor. Aha. Hadi. Nerede bu çıkıntı? Telefon hemen çalamazsın, yemin ediyorum ya. Şimdi mi çalır? Aa, yağmur bitmiş. Ya tamam ha, param yok, anla artık. Mal mıdır nedir bu adam da ya.
Nerede o şey? Ha, burada. Bence şu anda bu bug'a girdi arkadaşlar. Hayır, girmemiş. Taktım. Vidalar orada. Şöyle bir yedi gözüküyor. Ne diyorsun? Bok diyorsun.
Ayaz getir annenin telefonu.
Buldum arkadaşlar. Tamam. Bu bekle, nerede o? Şu var bir de. Ondan sonra bitiyor. Şu ikiliyi takıyoruz şimdi arkadaşlar. Devam. Aha. Ciddi gördüm. Sıkalım. Şöyle arkadaşlar. Gerçekten arabanın bütün hepsini ben toparladım. Lastikleri dahi. Her bokunu ben toparladım arabanın. Şimdi bunlar okey. Sinek. Sinek. Senin ananı da seni de. Bu şimdi burada mı oluyor? Yani. Bakalım. Taktım lan. Nereye taktım? Şurada. Yüzde trilyar vidası var bunun. Birinci vida gözüktü. altı, beş, ikisinden biri. altıyı deniyoruz. Değil, beş. beşte ise iki üstü. Bekle. Elimiz yetişmiyor. iki üst. bir, iki. Bu. Allah Allah. Tornavida mı? Hiçbir bok anlamadım ki. Motoru daha takmadım arkadaşlar. Onu abim takacak. Ben takamıyorum. Ulan biri küçüklerden birisi olması gerekiyor. Ya en büyük değil yani. Bak buymuş. Tak tık mı? Evet. Orada da vardı bir tane, gördüm bak.
Gidiyor. Şu takılı. Gidiyor. Burada bitiyor. O zaman buradan devam ediyor. Çentiyi gördüm, taktım. Direkt ama bakın taktım. Oha, bunun bir sürü vidası varmış. Bir tamam. İki tamam. Üç tamam. Dört tamam. Şimdi ondan sonra devam ediyor. Şurada bir şey yok. Gidiyor. Bir, iki ve üç gördüm. Bakın şurada. üç. Şuradan da devam eden bir şey var. İnşallah orada vida yoktur. Bir dakika. Tamam. Bakalım başka ne var? Şu ne? O bir şey değil. Şimdi sıra aküde. Taktık mı? Taktık. Asıl sorun bunun vidaları nerede? Bunun vidası yok. Ha, şuna olduk şimdi biz. Bataryanın vidası yok. Niye? Bu bataryanın vidası olması gerekiyor. Allah'ım. Tamam. E vida nerede? Bunu deneyelim. Şurada vidaları olması gerekiyor. Ama şu anda bir sebepten dolayı vidası yok. Ama hangi sebepten dolayı? Bir de o var.
Hiçbir bok anlamadım. Her neyse. Mavi araba geldi mi?
Telefon oluyor. Telefona basıyor. O telefonu
Mavi araba gelmiş.
şarjı uzun oluyor, az
Çekil çekil. <clears throat> Mavi araba. Bakın mavi araba. <clears throat> Şimdi gideceğim, benzin dolduracağım. Şu dediğim gibi vodka içmeyin.
Ama işte daha yani sen orada tamir ettirmeye bıraksan bütün telefon alır. O kadar çok şey bütün çoğu parçası
Selamünaleyküm, aleyküm selam. Abi mavi araba.
hayalet.
Şş, bak.
Tamam. Hayalet.
Abi nah çekermiş gibi ne yapıyorsun ya? Görüşürüz. Ay cin gibi kapattı kapıyı.
Hem kırılmaz hem hayalet.
Hadi.
Var var.
Ha, benzin bidonları. Diğer iki ne de alacağız şimdi. Başka hmm, pil alınacak. Hmm, bu kadar. İki tanecik benzin. Başka bir şey yok. Arabanın üstüne çık diye ne bana sen.
Bip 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 bu bip bip bup bip bup bip bup bip bup bip bup bip bip. Şöyle içki içersek, ay su içersek şöyle fırlatalım diye camı açtım. Mavi araba bizde. Benzini fullleyelim. Sen niye dönmüyorsun? Bagda kalırsan ağzına sıçarım. Çok güzel. Araba kaldı. Geriye bal gibi gidersin, ileriye bok gibi gidersin. Ulan ne kayıyorsun ya? Kaymasana ya. Kaymasan çıkmıştık ya. Ha, arkaya vurduk. Bu saatten sonra bok oluruz. Oo, bir de hepsini en baştan yapacağım. Mavi arabayı da belalı görüyorum. Yemin billahi ya. Yemin ettim şurada ya. Bak yemin ettim, yemin. Mavi en belalısı zaten. En belasının belasısı da var. O da arılı araba. Çok iyi, akül de girmiyor. Elektrik çektikten sonra geliyormuş arkadaşlar akünün şeyi. Bu, bu bir aynen bir vida var. Bu vidalar zaten çıkartmış ki oğlum. Yeter.
Bu neymiş? Gönderme fuel street to bir şeyler yazıyor.
Sabah Ayaz sen de gel hastaneye gideceğiz.
Arkadaş neredesin ya? Bir çık gir yaptım, yemin ediyorum belalı oyun oldu ya. Nasıl mavi araba gelince bela oluyor. Bu oyunda ok işareti yok değil mi? Aynen yokmuş. Bak. Sıçarım şimdi sana ya.
Desen misin annesi mi?
Sıfır. Nereye girdin? Götüme mi girdin?
Barbekü istiyor musun? Biz
Bir büyük. E büyük bile değil ki. Küçükten daha küçüğü. Ya bu küçükten daha daha küçüğü gerekiyor. Bunu sıkmak için. Böyle sıkılacak bir şey yok. Bu nereye gidiyor ki?